Şubat ayında ekrana geleceği iddia edilen Kurtlar Vadisi ile ilgili hayranlarını üzecek gerçek ortaya çıktı. Son dönemlerin en çok izlenen dizilerinden birisi olan Kurtlar Vadisi'nin Pusu yerine Kaos olarak devam edeceğine dair söylentiler, hayranlarını heyecanlandırmıştı. Kurtlar Vadisi Kaos geri dönüyor iddiaları son haftalarda insanlar tarafından sosyal medyada çok konuşuldu ve Trend Topic'te on binlerce kişi tarafından konu hakkında paylaşımlar yapıldı. Dizinin Şubat ayında Show TV ekranlarında yayınlanacağına dair haberler izleyicileri heyecanlandırsa da Show TV ve Pana Film'den yapılacak açıklama bekleniyordu. Show TV konu hakkında izleyicilerin merakla beklediği açıklamayı yaptı ve gerçek ortaya çıktı. Kurtlar Vadisi Kaos dizisinin başlayacağına dair iddialar henüz Pana Film tarafından doğrulanmadı, çünkü Şubat ayında yayınlanması beklenen bir dizi için mutlaka önceden açıklama yapılır ve dizinin ekibi çekimlere başlardı. Bu nedenler göz önüne alındığında dizinin Şubat ayında ekranlarda olacağı iddiasının yalan olduğu gün yüzüne çıkmış oldu.